Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre geçtiğimiz yıl Türkiye'nin ihracat tutarı iki yüz altmış bir milyar sekiz yüz on dört milyon iki yüz altmış yedi bin dolar olup ithalat tutarı ise üç yüz kırk dört milyar on yedi milyon beş yüz doksan dokuz bin dolardır. İhracat ile ithalat arasındaki fark ise eksi seksen iki milyon iki yüz üç bin üç yüz otuz bir bin dolardır. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en çok ithalat yapan yirmi şehri ise şu şekilde sıralanmıştır. yirmi Samsun, ithalat tutarı bir milyar yüz beş milyon iki yüz on iki bin dolar. Samsun'u bir milyar üç yüz on dört milyon sekiz yüz elli dört bin dolar ile Eskişehir takip ediyor. Eskişehir en çok ithalat yapan on dokuzuncu şehrimiz. on sekizinci sırada Konya var. Konya'nın yaptığı ithalat tutarı bir milyar üç yüz elli üç milyon yedi yüz yetmiş bin dolardır. Konya'yı bir milyar dört yüz on yedi milyon dört yüz kırk yedi bin dolar ile Zonguldak takip ediyor. Zonguldak en fazla ithalat yapan on yedinci şehrimiz. Zonguldak'ı Kayseri takip ediyor. on altıncı sıradaki Kayseri'nin yapmış olduğu ithalat tutarı bir milyar yüz elli beş milyon dokuz yüz seksen beş bin dolardır. Kayseri'yi Antalya takip ediyor. Antalya iki milyar elli bir milyon yüz yirmi üç bin dolar ithalat ile en fazla ithalat yapan on beşinci şehir durumunda. En fazla ithalat yapan şehirler arasında on dördüncü sırada Denizli var. Denizli'nin yaptığı ithalat tutarı iki milyar altmış dokuz milyon dört yüz elli altı bin dolardır. Denizli'yi Tekirdağ takip ediyor. on üçüncü sıradaki Tekirdağ'ın yapmış olduğu ithalat tutarı iki milyar yedi yüz bir milyon sekiz yüz kırk sekiz bin dolar. Tekirdağ'ı Çorum takip ediyor. on ikinci sıradaki Çorum'un yapmış olduğu ithalat tutarı üç milyar yüz kırk üç milyon beş yüz otuz altı bin dolar. Çorum'un önünde Adana bulunuyor. on birinci sıradaki Adana'nın yapmış olduğu ithalat tutarı üç milyar dört yüz seksen altı milyon kırk üç bin dolar. Listenin onuncu sırasında Manisa var. Manisa'nın yapmış olduğu ithalat tutarı üç milyar beş yüz otuz altı milyon beş yüz dört bin dolar. Manisa'yı dört milyar üç yüz otuz üç milyon seksen beş bin dolar ile Sakarya takip ediyor. Sakarya en çok ithalat yapan dokuzuncu şehrimiz. Sakarya'nın hemen önünde Hatay var. sekizinci sıradaki Hatay'ın yapmış olduğu ithalat tutarı altı milyar beş yüz kırk yedi milyon dokuz yüz altmış altı bin dolar. Hatay'ı Gaziantep takip ediyor. Gaziantep'in yapmış olduğu ithalat tutarı altı milyar sekiz yüz on dört milyon üç yüz yetmiş sekiz bin dolar.
Gaziantep'i sekiz milyar seksen bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin dolar ile Mersin takip ediyor. Mersin en çok ithalat yapan altıncı şehrimiz. Geldik ilk beşe. beşinci sırada Bursa var. Bursa'nın yapmış olduğu ithalat tutarı dokuz milyar beş yüz seksen üç milyon altı yüz yetmiş altı bin dolar. Bursa'yı on iki milyar beş yüz yirmi üç milyon sekiz yüz yetmiş altı bin dolar ile İzmir takip ediyor. İzmir listenin dördüncü sırasında. Listenin üçüncü sırasında ise Kocaeli var. Kocaeli'nin yapmış olduğu ithalat tutarı on altı milyar üç yüz iki milyon dokuz yüz elli dört bin dolar. Kocaeli'yi on yedi milyar iki yüz yirmi bir milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin dolar ile Ankara takip ediyor. Ankara en çok ithalat yapan ikinci şehrimiz. Türkiye'nin en çok ithalat yapan şehri ise İstanbul. Birinci sıradaki İstanbul'un yapmış olduğu ithalat tutarı yüz doksan dört milyar üç yüz seksen yedi milyon altı yüz doksan altı bin dolar. Geçtiğimiz yıl en çok ithalat yapan yirmi şehrimiz videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.